on yedi Aralık'ta nelerin yaşandığını hepiniz gördünüz. Hükümet istifa eder mi? İstifa etmesi için bir adamda biraz utanma duygusu olması lazım. Ardamarı olması lazım. Yolsuzlukla geçinen adamın ardamarı olmaz. Tüyü bitmemiş yetimin hakkına göz koyanın ardamarı olmaz. Kul hakkı yiyen adamın ardamarı olmaz. Siyaseti zenginleşme aracı olarak görenlere tanık oldunuz. Türkiye'yi bir hortumcular vadisine dönüştürdüler. Hepsi köşeyi döndü. Yedi sülaleleri zengin oldu. Ne kadar do- parayla doyacaksanız Allah aşkına söyleyin de bir yardım kampanyası açalım, parayı verelim ve bu milletin yakasından düşün artık. Gazeteler yazıyorlar. seksen beş milyar euroluk yolsuzluk var diyorlar. Biz de çarptık, Türk lirası değerini bulduk, iki yüz kırk yedi milyar lira yapıyor. Dün hükümet sözcüsü diyor ki, efendim iki yüz kırk yedi milyar nereden çıkardınız? Bu afaki bir rakamdır. E ben, ben gazetelerden okuyorum. Bu rakamın gerçek değerini kim bilir? Hırsız bilir. E benimki afaki ise sen açıkla kardeşim. Siyasete girdiğim gün bütün mal varlığımı, mal varlığımı açıkladım. İnternet sitesine koydum. Açıkça söylüyorum. Ben çalışma hayatı boyunca Recep Tayyip Erdoğan'dan çok daha fazla para aldım. Benim mal varlığım meydanda. Benim çocuklarımın gemileri yok. Benim çocuklarımın adını kimse bilmez. Benim çocuklarım vakıf kurup devleti soymadı. Benim çocuklarım vakıf kurup milleti soymadı. Senin çocuğunun ne özelliği var? Silivri'ye gittim. Çıkışta dedim ki burası toplama kampıdır. Silivri toplama kampı. bin dokuz yüz kırk ikide Hitler'in Almanya'da yaptığı toplama kampının iki bin on üç versiyonudur bu dedim. Hakkımda fezleke düzenlediler. Çıktım kürsüye. Recep Tayyip Erdoğan da fezleke düzenleyen hakimleri, savcıları alkışladı. Dedim ki benim dokunulmazlığımı kaldırmazsanız namertsiniz dedim. Hesabını vereceğim dedim.
Peki şimdi o ne yapıyor? Oğlu aranıyor değil mi? Oğlu aranıyor. Sen niye çıkıp demiyorsun ki oğlum git, yiğit adamsın sen. Alnında kirlilik yok senin, git hesabını ver. Niye diyemiyorsun? Senin çocuğunun ayrıcalığı ne? Ne farkı var senin çocuğunun diğer çocuklardan? O çünkü senin koruman altında. Sen diyorsun ona yolsuzluk yap. Türkiye'de doğu da benimdir, batı da benimdir, güney de benimdir, kuzey de benimdir diyen bir Türkiye'ye ihtiyacımız var. Çocukların babalarının tavsiyesi üzerine halkı soymadığı bir Türkiye'ye ihtiyacımız var. Bakanların çocuklarının hapiste olmadığı bir Türkiye'ye ihtiyacımız var. Babaların çocuklarını yolsuzluk yaptı diye gurur duyduğu değil, gurur duymadığı ama o çocukların da en azından temiz siyasete ihtiyaç duyduğu bir Türkiye'ye ihtiyacımız var. Türkiye'de ayrışmanın değil, beraber olmanın zamanı artık. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Türkiye'de hiç kimsenin ötekileştirilmemesi lazım. Türkiye'de birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ihtiyacımız var. Türkiye'de dost olmaya ihtiyaç var. Türkiye'de sabah sokağa çıkarken güler yüzlü insanlarla karşılaşmaya ihtiyacımız var. Türkiye'de çatık kaşlı insanlar değil, biri birini seven ve kucaklayan insanlara ihtiyacımız var. Bunun için kul hakkı yemeyen bir siyasete ihtiyacımız var.